Tara'yı görmek istiyorum Deep.
Durun! O hastayı göremezsiniz. O hasta çok tehlikeli. Hemşirelerimize saldırdı. Onlara zarar verdi. Ya size de saldırırsa ne yaparsınız? Rica ediyorum. Tedavisi devam ederken henüz iyileşmemişken onunla görüşmeyin.
Zavallı Tara. Bu halde olduğunu öğrenmek beni çok üzüyor.
Ne? O kıza... O kıza acıyor musun sen? O beni senden almak için intihar etmekle tehdit etti.
Deep, Tara'yı benden daha iyi kim anlayabilir ki? Ben de aşık oldum. O yüzden bir insanın aşkta ne kadar ileri gidebileceğini biliyorum.
Sen nasıl bir kadınsın böyle Aarohi?
Nasıl bir kadınım onu ben de bilmiyorum. Ama şu kadarını biliyorum ki ben kocamı çok seviyorum. Ve sevenler diğer sevenlerin acısından çok iyi anlar deyip. Kocamı benim gibi seven bu kadınla görüşmek istiyorum o yüzden. Onunla bir kere görüşebilir miyim doktor? Lütfen görüşmeme izin verin.
Onunla görüşemezsiniz. Bakın Bayan Raichand, eğer onunla görüşürseniz durumu daha da kötüleşebilir. Ona mukayyet olmak çok zorlaşır. Tedavisi devam ediyor. Onunla görüşür ve konuşursanız durumu daha da ağırlaşabilir.
Peki tamam. Madem onunla görüşürsem durumunun daha da ağırlaşabileceğini söylüyorsunuz, o zaman konuşmam doktor. Ama onu bir kere görmeme izin verin.
Pekala.
Zavallı Tara. Bu durumda olması beni çok üzüyor. Umarım yakın zamanda iyileşir Tanrım.
Deep, lütfen Tara için elinden ne geliyorsa yap. Yapayalnız kalmış. Senin yardımına ihtiyacı var. Neden bana öyle bakıyorsun? Yoksa yanlış bir şey mi söyledim?
Hayır. Sadece şaşırıyorum. Dünyada hala böyle insanlar var mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.